Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Ee, geçenlerde koltuktaki kalem lekesi nasıl çıkar diye bir video çekmiştim ve altına yorum yapmışsınız. Duvardaki kuru kalem boyaları nasıl çıkar diye. Ben de bunun üzerine bayağı araştırma yapıp en sonunda asetonla silmeye karar verdim. Aseton, peçete ya da pamuk, makyaj pamuğuyla silebilirsiniz. Bastırmadan çok nazik bir şekilde sildiğinizde boya çok güzel bir şekilde çıkıyor. Ama ben sarı boyada aynı etkiyi göremedim. Sarı kuru kalemde. Sarı kalem biraz daha dağıtarak çıkartıyor. Ve burada bastırarak yapmamanız gerekiyor. Bastırarak yaptığınızda duvarın altındaki rengi çıkıyor. O da kötü bir görüntü ortaya çıkarıyor. Tek sıkıntı çıkarttığı sarı kuru kalem. Diğerlerinde hepsinde, yani diğer kuru kalemlerin hepsinde aynı şekilde çıkabiliyor. Sadece tek dediğim püf noktası bastırmadan nazikçe böyle kibar bir şekilde çıkarmak. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur sizin için. Lütfen altına yorum yapıp beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.